Bugünkü deneyimizde size sevimli baloncuklar yapacağız. Bu deneyimizi yapmamızı isteyen bir ablamız vardı. Onun için özel yapıyoruz bu deneyimizi. İlk olarak bunun için gerekli malzemelerden bahsedeyim size. Bir su bardağının 1/3'ü kadar sıvı sabun. Sonra bir su bardağının 4/3'ü kadar su, kabartma tozu ve gliserin arkadaşlar. Gliserini nereden bulacağız diye sormayın. Gliserini bulabileceğiniz yer eczanelerde ve aktarlarda bulunuyor. Kulak temizleyicisi olarak geçiyor gliserin. Zaten gliserin diye söyleseniz onlar size verir arkadaşlar. İlk olarak karışımımıza başlayalım. Karışımımız için ilk olarak kaba suyumuzu dökelim. Üzerine deterjanımızı dökelim arkadaşlar. Şu şekilde içine iyice karışmasını sağlayın. İçinde deterjan kalmaması bizim için iyi. Karışımımızın ideal olabilmesi için şu şekilde. Şimdi bunları karıştırdık arkadaşlar. Biraz sonra bütün malzemeleri ekleyeyim. İyice karıştıracağım. Sonra kabartma tozumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bunu genelde kabartma tozu kullanmadan yapıyorlar. Fakat ben farklı bir tarif yapacağım bugün size. Kabartma tozundan bir çay kaşığı ekleyeceğim. Şöyle dökemedim. Biraz daha açarsak dökülür galiba. Evet. Karışımımıza bir çay kaşığı şöyle kabartma tozu ekliyoruz. Daha sonra karışımımıza 2 çay kaşığı da gliserin ekleyeceğiz. Gliserini ne kadar fazla koyarsanız o kadar iyi olacaktır arkadaşlar. Yaptığınız baloncuklar, çıkarttığınız baloncuklar daha kuvvetli olacaktır. O yüzden gliserini koyarken 2 veya 3 çay kaşığı koymayı tercih edin. Gliserin ana maddemiz burada. Gliserin olmazsa bu karışım hiçbir işe yaramaz. Biz evde baloncuk yapıyoruz fakat baloncuklarımız olmuyor diyen arkadaşlar var. Baloncuklarınızın olmamasının sebebi gliserin olmaması arkadaşlar. Gliserin olmadan gerçekten baloncuk olmuyor. Çünkü gliserin şu işe yarıyor. Balonun patlamasını önlüyor. Patlamasını önlediği için Bu karışımımız için gliserin şart. Şimdi iyice karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Belirli bir miktar içinde şöyle bir jel elde ediyoruz arkadaşlar. Jelimizi elde ettik. Şimdi jelimizin içine ilk olarak küçük pipetimizi koyuyoruz. Şöyle pipetimizi karıştıralım. Bakın ne kadar güzel oldu. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar. Hatta ve hatta şöyle. Bunu da iyice ıslayalım. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet güzel oldu. Bundan da daha büyük bir şeyle deneyeceğim. Sığdırabilirsem. Evet arkadaşlar, az kalsın çıkartıyordum. Beceremedim. Şöyle yapayım. Oo, çok güzel oldu değil mi? Bir daha yapalım. Oo, beğendiniz mi? Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, kocaman bir tane yaptık. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Evet, kocaman oldu. Şimdi arkadaşlar farklı karışımlar deniyoruz. Bu sefer karışımımıza 1/3 su bardağı sıvı sabun koyduk. 4/3 su bardağı su koyduk. Sonra 3 çay kaşığı gliserin koyduk. 2 çay kaşığı kabartma tozu koyduk ve 1 çay kaşığı da şeker koyduk. Bu sefer hepsini karıştırdık. En güzel karışımımız bu olacak bence. Bir daha sayıyorum. 1/3 su bardağı şöyle gördüğünüz gibi bulaşık deterjanı, 4/3 su bardağı su, 2 çay kaşığı kabartma tozu, sonra 3 çay kaşığı gliserin, sonra 1 çay kaşığı da şeker koyduk yeni karışımımıza. Bir de bu karışımı deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Evet, bu karışım daha fazla uzuyor. Bu karışım daha güzel oldu arkadaşlar. Hoppa! <laughs> Evet, mükemmel oldu bu karışım. Bu karışımı daha fazla tuttum. Evet. Şöyle. Evet. Hoppa.
Bu karışım öbür karışımlarımıza göre çok daha iyi sonuçlar verdi arkadaşlar. Bunun peki ara sıra böyle patlıyor gördüğünüz gibi. Patlamasının sebebi şu gördüğünüz çemberin alanının dar olması. Daha büyük bir çember kullanırsanız bu patlamalar olmaz ve çok büyük baloncuklar elde edersiniz. Baloncuklar elde ettik. Bir de bundan deneyelim. Evet, görüyor musunuz ne kadar çok? Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar bakın, az önceki karışımı tamamıyla benim bu daha önceden aldığım bir tane baloncuk yapma makinem vardı. Onun içine doldurdum. Çünkü bitmişti şeyi, içindeki sıvısı. Bakın bir de kullanalım bakalım nasılmış. Oo, ben normal bunu aldım, bu bu kadar baloncuk çıkartmıyordu. Oo, gerçekten çok güzel. Çok iyi. Oo, çok çok iyi. Bakalım.